Huvel habibüllezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvali muktahimi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi euzu bike min hemezâti'ş-şeyâtin ve euzu bike Rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ teqrabu'z-zinâ innehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlâ. Sadakallâhu'l azîm. Allahümme enfa'nâ bil-Kur'ânil azîm. Ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ mevte ebedâ. Ve defa'tu annî ve ankumus-sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Rabbim Cuma gecemizde ne kadar hayırlar ve bereketler kullarına, dostlarına ihsan edecekse bizleri de hissedar eylesin. Amin. Amin. Af olarak dağılmak nasip eylesin. Amin. Amin. Bir ilan ile başlayalım. Evvela şunu söyleyelim. Başka bazıları bilmiyoruz demişler falan. Halbuki ben bunu ilan etmiştim. Ee, bu aralar işte e, maalesef Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı bazı iftiralar ve e, kötü konuşmalar yapan e, işte, dekan mıymış, neymiş bilmiyorum. Adamlar olmuşlar. Rabbim belalarını acil takdir eylesin. Amin. Onlar e, tabii bunu yapacaklarından, ev yapmadıktan evvel, bu evvelden beri konuşulan laflardan da Ayşe annemizin radıyallahu teala anha evlilik yaşıyla alakalı ben usta kitap yazmıştım. E, doksanıncı Risalem. E, burada Ayşe annemizin kabrinin resmi de var. Osmanlı döneminde bu annelerimizin kabirleri, türbeler varken bu kabri şerif, onun kabri şerifi. Bu da açık. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dokuz eşin burada resmi var. E, Cennetül Bekî'de ziyaret edenleriniz vardır ama tabii nerede ne var bilmeyenleriniz çoktur. Burada dokuz hanımı, Hatice annemiz Mekke'de, Meymune annemiz Mekke'de, geri kalanlar buradadır. Ayşe annemiz radıyallahu teala anha buradadır. Ee, burada zaten yazmışız Ayşe radıyallahu anh'ın, validemizin evlilik yaşı. Ee, burada bütün hadis-i şeriflerle, rivayetlerle e, evlilik yaşının efendim on yedi on sekiz olduğu e, vesaire buna delalet eden e, Yedi tane en az yedi sekiz delil var. Tabii kuvvetli deliller var. E, hadis-i şeriflerden vesaire. E, yani kısacası esas mesele şuradan geliyor. E, Arap e, şeyinde, onu burada yazmamıştı o zaman. Tabii sonradan da gördüğüm şeyler oldu. E, urfündü, o dönemdeki adette e, yaşı buluğdan başlatıyorlar. Burada da var mı bilmiyorum. Yaşı buluğdan başlatınca zaten e, e, sıcak iklimde de ergenlik erken oluyor. Yani sekiz yaşında, dokuz yaşında kızlar erken oluyor. sekiz yaşında falan. Oradan bir diye başlattığın zaman, üzerine sekiz koyduğun zaman, dokuz koyduğun zaman zaten on yedi oluyor. Yani bunun özeti bu. Ama tabii burada hadis-i şeriflerden, Esma validemizle arasındaki yaş farkından, Fatma annemizle arasındaki yaş farkından, Mekke döneminde inen ayet-i kerimeleri anlatmasından vesaire birçok delil var. Bu kesinleşiyor. Onun için e, hani Buhari'de falan sekiz diye geçiyor. E, Buhari yalan yazmaz. Oradaki mesele de nedir? E, sen onun izahını bilmediğin zaman, ayette de bir izahını bilmediğin, tefsirini bilmediğin zaman ayetten de yanlış mana çıkıyor. Orada Buhari'de bir şey yok. Ama sekiz diye Hazreti Ayşe Annemizin dediği, çünkü ergenlikten başlatıyorlar yaşı. O zamana kadar çocukluk hükmünde olduğu için ondan sonra mükellefiyet, yani o zaman da İslam toplumu e, olmasa da ki Ayşe annemiz e, radıyallahu teala anha e, tabii ki e, on yedi on sekiz yaşında da olsa e, İslam'ın bidatinde, yani e, İslam'dan birkaç sene evvel, nübüvvetten birkaç sene evvel de e, doğmuş olabileceği rivayetleri de var. Ama el mühim zaten Mekke dönemi on üç sene. Mekke dönemi on üç sene. E Medine'de de on sekiz ay sonra zifaf oldu. Medine'den on sekiz, orada da bir, iki, bir buçuk iki sene var. Yani bunun üstüne koyduğun zaman Ayşe annemiz zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik verildiğinde dört yaşlarında falan e, olması icap ediyor. Çünkü Mekke dönemindeki inen ayetlerin mesela hatırlıyorum sokaklarda bu okunuyordu falan diyor. Yani onu hatırlaması için en az üç dört yaşında olması lazım ki ayetleri hatırlasın. Dolayısıyla bunlar sabittir. Bu kitap ilmidir. E, ben bunu, e, bu işlerin olacağını e, biliyordum. E, yani zaten de bu laflar konuşuluyordu, konuşuluyordu. E şimdi tabii önde gelen çıktı, ben bunu tespit ettim, ben bunu ispat ettim. Öbürü beriki, bakıyorum internette, e, tabii şey, Allah razı olsun hepsinden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müdafaa edenleri, e, Ayşe annemizi müdafaa edenleri, muhafaza edenleri Allah iki cihanda aziz eylesin, müdafaa eylesin, muhafaza eylesin. Bütün hoca efendilere, hizmet edenlere teşekkür ederim. E, ama biz de bir kitap yazdık yani bu hususta. Bunu da beyan ederiz yani. Efendim, şimdi millette şu adet yok. Kendi ilk kaynağı inemez.
İnse manayı çıkaramaz, kaynağı bulamaz, edemez. Ondan sonra bir şeyler paylaşır. Demez ki, Allah razı olsun şu cübbelinin de gözüne şifa versin de bir şeyler daha yaşarsa yazar. Ondan aldım da demez. Ha almadıysa demesin. Ama istifade eden de arada bir dua derse teşekkür ederiz yani. O da makbule geçer. Ama dua da etmese, teşekkür de etmese, adımı da anmasa ilmimizi yaysın. Çünkü bunlar Resulullah'ın ilmidir sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ın delilleridir. Bizle, bizde bir şey yok. Biz sadece burada bir aracı şey için tebliğciyiz yani. Allah Teala e, bu hususta e, ulaştıranları muratlarına ulaştırsın. Amin. Bunu demiş oldum. Efendim, e, bağırmak, çağırmak, tabii e, avukatlarla dava açmak falan. Bunlar